Hadi gel. Hadi gel, aç kapıyı. İçeride oyuncaklar var, gel. Sana ne aldım, gel bakalım. Oo, evet arkadaşlar, herkese merhaba. Karen'e bir sürprizim var. Uykudan uyandı. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Babacığım. Tüm oyuncaklarını çıkardık. Bak. Bütün oyuncaklarını çıkardık. Nasıl? Beğendin mi? Kim bu? Bunun adı ne? Hadi de de yap. De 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 de. Oo. Bu ne kadar oyuncak böyle? Bak. Evet bak, Niloyalar var, Pırıllar var. Bu ne? Pırıl. Bu ne? Kaptan Pengu Puzzle. O ne? Aa, ver bana. Arkadaşlar bütün oyuncaklarımızı çıkardık. Gerçekten hepsi çok güzel. Şu an Karen uzun zaman sonra ilk kez bütün oyuncaklarını bir arada görüyor. Ne oldu? Yap bakalım bir o. Düştün. Evet, burada neler varmış? Rafadan Tayfa. Esnek bloklar diyor. Burada ne var? Bak yine Rafadan Tayfa. Domino. Yine puzzle'ımız. Burada dinozorumuz. Aa bak Karen. Babacığım. Bak saat. Ding dong ding dong. Boyama kitaplarımız. Burada nelerimiz? Yine burada Teknofest'ten aldığımız bir puzzle. Burada ne var? Pırıl'la İbo mu? Burada Büyük Selçuklu puzzle'ı. Burada ooo Rafadan Tayfa Göbekli Tepeliler. Başka? Arkadaşlar bunları biliyor musunuz? Ege ile Gaga. Karen bakmadı. Bunlara hediye edelim mi? Başkasına verelim mi? Bak. Evet. O ne? Bakayım. Aa, kalemi nerede bunun? Nerede kalem? Bakalım. Bu ne? Bak bu da ne böyle? Babacım bak. Güzel mi? He mi? Evet, tren seti diyor. Bunda böyle.
Bu ne? Bak Lego. Oo, Lego. Açayım mı? Aç de. Senin adın ne? Açtım. Oo. Muhteşem Lego setimiz. Arkadaşlar bunu biliyor musunuz bu seriyi? Bu ne? Çiftlik mi? Bravo. Bunu alalım, yırtmasın. Ver. Hadi koy kutuya. Al. Ver. Ortalıkta şey istemiyor, kalabalık istemiyor arkadaşlar. Bu ne? Bak burada da var Karen. Bak burada da bir sürü oyuncak var. <laughs> Ne oldu? Burada da var, kutuları daha açılmış. Bingo var. Burada ne var böyle yeni Fisher Price'dan puzzle'lar. Amerika haritası. Avrupa haritası. Kız. Ver, onu da ver. Rahat rahat oynamak için yer açıyor kendine. Dehdeh yapacak. Hadi. <laughs> Hadi. Böyle yap. Kulaklarını çek. Sallan hadi. O ne? <laughs> Karen bu O'yu nereden öğrendin? Bakayım. Yap bakayım kameraya bir O. Çok komiksin sen, biliyor musun? Ver. Bunun adı ne? Pırıl mı? Hangi pırıl? Deterjan olan pırıl mı? Açalım, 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 açalım. Hadi oradan bir tane daha ver. Ne var orada başka? Bravo. O ne? Ver, onu da ver. Bunu da sonra açalım ama bunlar için ayrı bir video yapalım, tamam mı? Açamam ama böyle aşkım. Bu videodan başka bir video yapalım. Bu videoyu beğenirlerse bunu da bir kutu açılımları yaparız, olur mu? Ver bir tane daha. Cık. Cık. Cık cık cık.
Alo. Anneyi arayalım mı? De bakayım Yaren. Kaya de. Kaykaya binelim mi? Kaykay. Kaya de. Kaya. Kaya kim? Evet, o ateş ölçer. Niye orada? Ver onu. Kaldıralım bunu aşkım. Bu oyuncak değil. Bu ne? Bu araba. De bakalım araba. Bak bu ne? Bak balinaya binecek mi? Oo, ne var burada? Her şey var. Ver. Basket atamadım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Serinin devamı gelsin istiyorsanız lütfen videolarımızı beğenin. Evet, ver. Ver bir tane bana. Al topu aşkım. Topu al. Evet, fırlat. Aa, gönlünü yapalım hadi seni. Aa, olmadı, yapıştıramadım babacığım. Özür dilerim. Bu ne? Bu da uçak mı? Kaykay değil. Kaykay orada. Bu uçak. Böyle yapar biliyor musun? Böyle uçar gider. Belki böyle de uçar. O ne? Çöp kovası. Aa, ama o çöp. O çöp kovası için büyük. Daha büyük. Oo. Alkış. Bravo. Başardın. Bak böyle yapalım. Böyle atalım çöpümüzü. Ay düştü. Hadi. Hadi başka oyuncağa geç. Nerede diğer oyuncaklar? Karen, mikrofonun açık mı? Bakalım mikrofonuna. Ver bakayım. Arkadaşlar Karen'in mikrofonu var. Evet, mikrofon. Hayır kalsın, bırak. Hayır, ses kaydediyoruz aşkım. Ama bununla ses kaydedeceğiz. Alo de. Yaren de. Hayır, o ses kayıt cihazı. Ver aşkım.
Heh, bırak kalsın. Yaren de. Yaren böyle.
Aga.
Yaren.
Aga.
Evet, kayıt cihazımız da takıldı arkadaşlar. Biraz önce bende vardı sadece.
A.
Evet, ver. Arkadaşlar beni tanıyor musunuz? Şöyle kamerayı şöyle çevirmeye çalışayım. Heh. Evet. Heh. Ben Karen'in babasıyım. Babacığım sen tutabilir misin? Karen şu an yemek yiyor.
A.
Ver. Basket. Arkadaşlar tekrardan ben size Karen'e
U.
veriyorum.
Ba.
Alo.
Baba.
Neyi vereyim? Bunu vereyim.
Baba.
Yapıştır.
Baba. Baba. Baba.
Efendim aşkım.
Baba.
Efendim babası.
Baba.
Oo. Aa. Karen. Sen YouTuber mısın? Evet arkadaşlar. Karen artık YouTube'a atıldı. Mikrofonunu da aldı. Geziyor. Evet, öpücük at bakalım kameraya. Aa, yapıştırdın bak çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkar de. Geleyim mi? Geleyim mi?
A. K.
Bir dakika.
Baba.
Al aşkım.
A.
<coughs>
U.
Kayabilir misin? Hadi kay görelim. Hadi gel. Oo, bir, iki, üç de kay. Aa. Oo. <laughs> El salla.
O.
Ve ve. Ve ve de. Kim o?
Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Arkadaşlar, Karen buradaki oyuncakları görmedi. Ama görmesini istemezsiniz. Çünkü bu oyuncakları dökerse bütün topları ben toplamak zorunda kalacağım. Eğer videoyu beğenir, kanala abone olursanız bu video on bin like'a ulaşırsa bunların hepsini, topları hepsini böyle top havuzu yapıp Karen'le beraber yeni video çekeceğiz. Babacığım.
Oo. Hadi gel mama yiyelim.
Baba.
Ne oldu? Kime yapıyorsun bay? Hadi yap bakayım bay oyuncaklara. Hadi bay yap. Hadi bay bay yap. Hadi bay. Mama.
Mama.
Ne istiyorsun babacığım? Dolabı mı açalım? Ne yiyeceksin? Salatalık. Aa, onun adı ne? Mandalina. Elma. Ver yıkayayım. Bunu bırak ama dolaba. Bunu sonra yiyelim. Hadi kapat dolabı. İt böyle. Dolabı kapat. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Bekle. Elmamızı yıkıyoruz arkadaşlar. İlk önce. Koş koş geldi. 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 Gel. Tekrardan oyun alanındayız. Hadi bye yap.